Thanks to organizers to invite me to share our experience in the realm of nanotechnology and
Çok teşekkür ediyorum bu nazik için. Ben nanotek, e, nanoteknoloji ve hastanelere e, de, değineceğim.
the use of formaldehyde, xylene, and um, volatile organic compounds at
Moleküler o, organik bileşikler malum, malum patolojide çok kullanılmakta.
And why we do it? Because uh, in, in January of two thousand sixteen, U S modified the legislation about formaldehyde uh, from category two A passed to category one B, carcinogen in humans.
Neden? Ocak iki bin on altıda I A R C formaldehitle alakalı tutum değişti. iki A'dan bir B'ye geçti. Yani insanlarda e, karsinojen olarak kategorize edildi.
And uh, very general uh, view about photocatalysis and freezer systems. Photocatalytic systems by um, used in the uh, water purification and air purification, and also minimal
Kata, kat, fotokatalitik cihazlar su ve hava saflaştırma çalışmalarında kullanılmakta ve avantajları var tabii ki.
formaldehyde and
Formaldehit ve silen de dekompozisyonunu sağlamakta çevre koşullarında ve
ambient conditions, and the degradation in non-toxic
ve toksik olmayan nihai ürünlerde e, de, degradasyonları söz konusudur.
C O two. We use titanium and zirconium
Yani karbondioksit ve suda. Titanyum ve sirkonyum kullan-, e, markerlerini kullanıyoruz önce.
for nanotechnology. Really, really, uh, with this system, prevents the emission of the vapors of uh, aerosols and uh, we uh, control of the accidental spills in the
Bu sistemle aerosol ve buhar emisyonu önlenmekte. Ve, ve kazara dökülmeleri de kontrol edebiliyoruz. Özellikle atık konteynerleri patoloji alanlarında kullanılırken.
area. Besides, really uh, uh, overs effects uh, like such a minimization of the carbon footprint,
Bunun yanı sıra karbon ayak izinin minimize edilmesini sağlıyoruz ve, ve plastik ka-, kaplarda yaklaşık yüzde on yedilik bir maliyet azaltımına gidebiliyoruz tasarruf.
twenty percent in plastic containers. Really, uh, general view about our in two thousand eight, we made uh,
Bu genel bir bakış. iki bin sekiz senesinde
uh, very uh, several uh, measures in two workstations specific, uh, and pathology.
çeşitli ölçümlerde bulunduk. İki iyi çalışma istasyonunda özellikle teknisyenler ve patoloji uzmanları üzerlerinde
And the conclusion an unacceptable overall.
ve sonuçların kabul edilemez seviyelerde onu görmüştük, maruziyet seviyelerinin.
So we uh, very general uh, modified about the way of work.
iki bin sekizde başladık ölçümlere ve çalışma şekillerine yeniden baktık, revize ettik.
In uh, two thousand eight, the of the, of the sample collection was uh, it was uh, uh,
iki bin on ikiye geldiğimizde örnek top, e, e, toplama ile ilgili ölçümlerimiz daha kabul edilebilir seviyede çekilmişti.
However, twenty sixteen, in the new startup room, the was pathologist we a four O T A C uh, three seven and uh, exposure index.
Ancak iki bin on altıya geldiğimiz zaman yeni kontrol cut-up odasında patoloji uzmanının çalıştığı yerde O E L'nin sıfır nokta otuz yedi olduğunu gördük. Bu da kabul edilemez bir seviye, seviyeydi.
We know
Dolayısıyla ne yaptık?
three, three, three actions. Very basic arrangement of the room.
Üç e, aksiyon aldık. Ön, önle, e, öncelikle yüzey alanı ve hacim genişliği sağlamak için odayı büyüttük.
So uh, and in the hall with uh, local localization, the extraction to evacuate the gases of the outside, and uh, implement the renewables uh, in the
Ve formaldehit e, örneklerinin bulunduğu kon-, konteynerleri bağımsız bir depoya aldık.
but this measures
Ve saatlik yenilenmeleri cut-up odasında yirmi iki, e, o, e, yirmi ikiye ve depoda on beş nokta üçe değiştirdik.
and, and study. And study with the hypothesis photocatalysis
Bununla ilgili bir çalışma da yürüttük. Hip-, hipotezimiz fotokataliz, fotokataliz formaldehidi düşürmede etkilidir.
low formaldehyde was compound
V O C'leri ve siren seviyelerini de aynı şekilde düşürmektedir.
with a design before after model.
Ve önce sonra modeli şeklinde tasarlandı.
And uh, for the analysis, where we uh, experimental method with repeated measures pre and post intervention uh, student
Veri analizi için yarı deneysel yöntemi seçtik. Mükerrer ölçümler yaptık müdahale öncesi ve sonrasında. Sonra da bir öğrenci T testi uyguladık.
measurement was activity.
Bütün ölçümlerimiz e, aktivite esnasındayken yürütüldü.
Measurement was
E, temel sorunlarımız Hawthorne etkisiydi, plasebo etkisiydi, ortalamaya regresyon ve doğal evrim idi.
placebo effect, regression the average, and natural evolution. With material and method,
Materyal ve yöntemlerimize gelince çevresel koşullarda yirmi altı ölçüm gerçekleştirdik.
uh, twenty-six uh, environmental in pathology and
Patolojik anatomi bölümünde, Fuenlabrada Üniversitesi'nde, laboratuvar bölgesinde ve katap e, odasında.
in the laboratory area equipment after the installation of the purifiers and system.
Saflaştırıcıların ve soğuk soğutma sistemlerinin kurulmasından sonra yaptık.
Finally, the was uh, compared with uh, the others in three hospitals of the same level in the Commune of Madrid.
Nihayetinde sonuçlar üç hasta aynı seviyedeki diğer hastanenin sonuçlarıyla karşılaştırıldı.
We made formaldehyde with uh, this, uh, with this uh, method of direct drilling.
Formaldehit için
I know, I know, probably not the, the, the better method, but it's Only we made it in this moment.
bu şekilde bir sondaj kullandık. Ama e, tabii onu da o anda yaptık.
We made in very sample points, uh, sample points,
Hem örneklem odalarında yirmi örneklem nokta, e, noktası oluşturduk laboratuvar bölgemizde ve katap odamızda.
area, uh, room. The results,
Sonuçlara gelince
pre and post. We get we get
öncesi ve sonrasını görüyorsunuz.
percent of reduction level of formaldehyde.
Yaklaşık yüzde seksen altılık bir azaltım sağladık formaldehit seviyelerinde.
You see very, very the P, the, the
P değerlerini, P değerlerini görüyorsunuz.
with this uh, confidential interval.
Bu e, güven aralığını da aşağıya koyduk.
And in the C A T A P room,
Katap odamızda
in comparison with other three hospitals,
ki sonuçları görüyorsunuz. Diğer üç hastane bahsetmiş üç hastane ile mukayeseli olarak.
this is the graph. Really, you know, it's very, it's very uh, impressive.
Gerçekten etkileyici sonuçlar bunlar.
And with silane and volatile compounds,
Silen, e, uçucu organik bileşikler, V O C'larda da çok benzer sonuçlar elde ettik. Gerçekten.
And finally, the discussion of exposure control,
Son olarak maruziyet kontrolüyle alakalı tartışmaya gelince öncelikle ürün ikamesi şu an itibarıyla onkolojik teknikler için uygun değil.
the product replacement oncologic. In second step, the classic recommendation reduction,
İkincisi, tabii klasik olarak önerilerimiz var.
in terms of formaldehyde,
Formaldehit maruziyet seviyesinin azaltılması, bununla ilgili ve havanın yenilenmesi ile ilgili önerilerimiz var.
uh, implementate the independent work,
Ve bizim de uyguladığımız gibi bağımsız depo uygulanması ve gazların dış ortama e, rahat ve bağımsız bir şekilde verilebilmesi lazım.
the evacuation of site, and in a photo of uh, C U T A P with uh, triple extraction
Katapta ise üçlü, üçlü bir e, ekstraksiyon işlemi uygulanması lazım.
filters,
Spesifik filtre, alüminyum oksit veya potasyum per, e, permanganat gibi filtrelerin kullanması lazım.
We
Fotokatalize geldiğimizde
we think uh,
bizim düşüncemize göre
is a technical complementary measure.
bu teknik açıdan tamamlayıcı ve etkili bir yöntem. Formaldehit e, maruziyetinin kontrolünü optimize hale getirmek için tabii V O C'lar ve silen kontrolü için de aynı.
Qualitative uh,
Ve bu, bu tabii kantitatif seviyede. Kalitatif seviyeye geldiğimizde tabii çalışan konforu arttı.
over
Hani koku olmaması, iritasyon semptomlarının olmaması, akut semptomların olmaması gibi.
a new new
Ve tabii bireysel detektörler kullanarak yeni bir çalışmanın da yürütülmesi gerekmekte.
and that is all. Thank you.
Bu kadar benim sunumum. Teşekkür ediyorum.